Merhaba arkadaşlar. Yine bir iyi geceler hikayesi okuyarak çocuklarımı uyutuyorum. Bugünkü hikayemizin adı TOPRAK'IN DOĞUM GÜNÜ. Soğuk bir kış günüydü. TOPRAK'IN babası bir iş gezisi için hızla bavulunu hazırladı. Minik oğlunu ve biricik karısını öpüp alelacele arabasına bindi. O meşgul bir iş adamıydı. TOPRAK'IN annesi Pelin sevimli bir pastanesi vardı. Annesinin yaptığı pastalar, kurabiyeler dillere destandı. Her yerden ona pasta siparişleri gelirdi. Becerikli anne işine çok önem veriyordu. Bu yüzden vaktinin çoğunu pastanesinde geçirdiği oluyordu. TOPRAK bazı günler annesinin pastanesine giderdi. Küçük çocuk burayı çok seviyordu. Çünkü duvarlar, yerler, pastalar, kurabiyeler, her yer ve her şey burada rengarenkti. TOPRAK annesi harika pastalar yaptığı için kendini çok şanslı hissediyordu. Çünkü doğum gününde annesi TOPRAK'a hep güzel pastalar yapardı. Bu yılda doğum gününe az bir zaman kalmış olan TOPRAK, annesinin onun için hazırlayacağı pastanın hayalini kurmaya başlamıştı. Pasta bir araba şeklinde mi olacaktı, yoksa bu yıl ilgi duymaya başladığı uzay gemilerin minyatürü mü? Nihayet doğum gününe 2 gün kalmıştı. TOPRAK sürprizin büyüsü bozulmasın istiyordu tabii. Küçük çocuğun annesi ve babası iş yoğunluğundan ne yazık ki TOPRAK'IN doğum gününü unutmuşlardı. O sabah TOPRAK büyük bir heyecanla uyandı. İşte o gün kendisinin doğum günüydü. Heyecanla kalkan küçük TOPRAK güzelce üzerini giyindi. Kahvaltısını yapıp dişlerini fırçaladı. Peki ama şimdi ne yapacaktı? Daha annesinin eve dönmesine çok zaman vardı. Babası ise şehir dışında olduğu için yetişebilir miydi bilmiyordu. Ama küçük çocuk babasının ona mutlaka bir hediye göndereceğini biliyordu. O gün TOPRAK'IN annesi akşam geç saatlere kadar çalıştı. Çalışkan anne o gün bir sürü sipariş yetiştirmişti. Şimdi ise yaptığı son pastayı sahibinin almasını bekliyordu. Birkaç dakika sonra pastanenin kapısı açıldı. İçeri tatlı mı tatlı bir teyze geldi.
Teyze, "İyi akşamlar hanımefendi. Ben sipariş ettiğim pastamı almaya geldim. Hazır mı acaba?" dedi. TOPRAK'IN annesi, "Tabii hanımefendi, pastanız hazır. Buyurun" diye karşılık verdi. Teyze, "Ellerinize sağlık. Fakat üzerine bugünün tarihini ve iyi ki doğdun Selçuk yazmayı unutmadınız değil mi?" TOPRAK'IN annesi, "Ah, özür dilerim. Tarihi yazmayı unutmuşum. Ama bir iki dakika beklerseniz hemen yazıveririm. Yalnız bugün ayın kaçıydı acaba?" Teyze, 23 Mart 2013 dedi. Tarihi duyan TOPRAK'IN annesinin yüzü birden kıpkırmızı oldu. Bugün ayın 23'üydü ve biricik oğlunun doğum gününü unutmuştu. Elleri üzüntüyle titreyen anne gelen müşterilerin pastasına tarihi zar zor yazdı. Sonra da müşterisine mutlu bir yaş dileyerek onu uğurladı. Pastanede tek başına kalan üzgün anne, sevgili çocuğunun bu önemli gününde onu yalnız bıraktığını, üstelik ona bir pasta bile yapamadığını düşünüp gözyaşlarını tutamadı. Çünkü oğluna pasta yapabilecek zaman kalmamıştı artık. Öylece düşünürken aklına güzel bir fikir geldi. İlla ki uzun uzadıya pasta aşamalarına gerek yoktu. Oğlunun sevdiği bisküvilerden fındıklı ve çikolatalı bir pasta yapabilirim diye düşündü. Heyecanlı anne Pelin Hanım hemen bisküvileri kırıp fındıkları ezerek erittiği çikolatayla karıştırdı. Bir yandan bu pastaya şekil versem diye düşünürken TOPRAK'IN atları ne kadar çok sevdiğini hatırladı. Marifetli elleriyle malzemeye güzel bir at şekli verip çikolatayla süsleyip heyecanla yola koyuldu. Toprak yalnızlıktan oyuncak tahtasıyla konuşmaya başladı. Kendi kendine, "Gördün mü tahta atım, annem ve babam doğum günümü unuttu. Çok üzgünüm" diye konuşuyordu. Uzaklardaki baba ise iş yoğunluğunun telaşındaydı. Uçağının kalkma vakti yaklaştığında oğlunun doğum gününü ancak hatırlayabilmişti. Ancak nasıl olmuştu da unutuvermişti TOPRAK'IN doğum gününü.
Havaalanına ilerlerken hediye işini nasıl halledebileceğini düşünmeye başladı. Heyecanla yolda bir evcil hayvan dükkanı gözüne çarptı. Bunu daha önce nasıl düşünmemiştim? Oğlum hayvanlara bayılıyordu. En iyisi ona buradan güzel bir sesli bir kuş alayım diye düşündü. 15 dakika sonra anne doğum günü pastası ile birlikte eve geldi. Tahta atıyla sohbete dalan Toprak ise annesinin geldiğini duymamıştı. Anne Pelin Hanım hazır fark etmemişken oğluna renkli masa örtüsü, birkaç balon ve yaptığı pasta ile bir parti masası hazırlamıştı. Sonra da oğlunun odasına doğru yavaş yavaş ilerledi. Oğlunun odasının aralıklı kapısından sessizce onu izlerken anne birden fısıldayarak "İyi ki doğdun Toprak, İyi ki doğdun Toprak" demeye başladı. Onun sesini duyan Toprak da heyecanla kapıya doğru baktı. İşte annesi gelmişti. Hem de doğum gününü unutmamıştı. Anne oğul orada birbirlerine sıkı sıkı sarıldılar. Bir an için iş yoğunluğuna düşen ve neredeyse oğlunun doğum gününü unutacak olan sevgi dolu anne için o an, o dakikadan daha güzel bir şey olamazdı. "Ah bir de babam burada olabilseydi" diye içinden geçirdi Toprak. O sırada oğlunun bu önemli gününe mutlaka yetişmek isteyen iyi kalpli baba dikkatle ama bir o kadar da hızlı arabasını sürmeye devam etti. Annesi küçük oğlunun gözlerini elleriyle kapatıp at şeklindeki pastayı gösterince sevinçten havalara uçtu. Toprak annesine sımsıkı sarılıp teşekkür etti. O sırada kapı çaldı. Küçük Toprak sevinçle kapıya doğru koştu. Heyecanla kapıyı açtı. Babası kapıda gülen yüzüyle karşısındaydı işte. "Nasıl, hediyeni beğendin mi Toprakçığım?" dedi kuşu göstererek. Artık Toprak'tan daha mutlusu yoktu. Annesi ve babası ona müthiş bir doğum günü yaşatmıştı. Hem çok güzel bir doğum günü pastası hem de tombul bir kuşu olmuştu. O gece Toprak annesi ve babasıyla geç saatlere kadar pasta yiyip sohbet etti. Küçük çocuk gece yatağına yattığında çok mutluydu. Pastası da hediye gelen kuşu da çok hoştu.
Fakat akıllı Toprak en büyük hediyenin anne ve babasına sahip olmak olduğunu o yılki yaş gününde anladı ve bunu ömrü boyunca hiç unutmadı.